Canım Sante çekti. Bir tane Sante oynayalım. Sante. Sante'ye nereden giriyorlar bir de? Grasp. Genelde Grasp giriyorlar bakıyorum. O bayağı Grasp girmişler lan. Hiç Conqueror giren yok. Item build'ini zaten biliyoruz genel olarak. Bak millet şeye dönmüş. Heartsteel Gargoyle dediğim gibi herkes yapıyor bak onu. Çoğu çara en iyi build o çünkü. Arkadaşlar Olaf topsa <clears throat> bence kazanamayız Olaf'a karşı. <laughs> Ben öyle düşünüyorum. Değil mi? Aynen. Olaf'ı yenemeyiz. O Olaf top büyük ihtimalle. Yok, yenemeyiz. Aynen yenemeyiz. Fuck. Olaf çok güçlü ya. Ya biraz sıkıntı. Şu an ne yapsam acaba? Bir tane HP gireceğim. Aa, bir şey soracağım. Olaf ulti bastığında ulti basıp adamdan kaçamaz mıyım lan? Adam gelmiyor benimle çünkü. Öyle bir şey var mı? Şuradan da mı tenacity girsem? Öyle olmuyor mu o zaman? Duvardan kaçarım duvara atarsam. Oğlum çok iyi lan. Adamdan beleş kaçacağız. <laughs> Niye farklı oynatıyor ki mesela? Grandmaster. Oo, Relax var. Relax taşıyor genelde ya. Selin var da Ferret kaçmış. Aa, şaka yaptım şaka. Minter kardeşim. Ya beni kovalarsa öldürür bu ya. Siester almaya gidemiyorum o yüzden. Aslında gidebilir miyim acaba onu düşünüyorum. Ama 2 oldu artık, hiç gidemem zaten. Bu trade gözüktüğü kadar kötü değil. <laughs> Gözüktüğü kadar. Şaka yaptım. Şimdi biraz kötü gözüküyor. Dur, sakin ol Olaf.
Adamın da potu yok aslında da. Bizim jungler bot side'da ya. Adamın jungler'ı mid'e gank atıyor, tamam. Burası sıkıntı oldu sanki ya. Base alalım. Birileri var. Ama bence gayet iyi. <clears throat> Base gitmiyor mu kanka? İki bisküviti var adamın, öyle bir sorunumuz var. Manasını bitti sanmamızı istiyor ama. Of yavaş. <laughs> Burası kanlı oldu biraz. Ölü be. Ben bir mid'e koşayım ya. Orada bir fight dönüyor. Olaf ölsün. Nice. O adamlar fena trolledi. Bitti oyun herhalde. Sakin ol Olaf. Olaf useless işe yaramıyor. Sadece koridoru oynayabiliyor. Koridordan sonra bence hiçbir işe yaramıyor.
Oğlum ya. Neyse. <laughs> Kanon Q'mu dodge'ladı. Kanon Q'mu mu dodge'ladı gerçekten? <laughs> Abi Kanon Q'mu dodge'ladı. Vallahi Q'mu dodge'ladı. Nice. Şu XP'yi de alayım. Güzel. Yoksa ne kule arkası artık. Unstoppable. Yenebilir miyim acaba bu adamı ya? Bir dövüşmek istiyorum ama kaybedeceğime çok emin hissediyorum. Okey. Ölüyorduk az da ama Word. Ghost, adam Ghost basınca ben de Ghost bastım da. Bir plate alırız şimdi. Aa, o plate düşmüş zaten. Yine base atıyorum ya ben. Trinity de olabilir. De büyük ihtimalle Stride alıyorlar genelde. Waiting. Tamam ya, bu snowball derler bizim köyde buna. Olaf artık zort. Bir plate alırız buradan. Adamın TP'si var, benim de var. Sylas bizi öldürebilir bir tek. Öbürleri öldüremez. Oğlum ne oluyor lan? <laughs> Neyse, it's fine. Bir tek Sylas öldürebilir demiştim. Sylas öldürdü. W'yu da bastım aslında esine de. Word word. Oo, bizim Wukong'un itemlere bakar mısın? Kuleye vurmamın bir anlam olduğunu sanmıyorum.
Tam tam gidiyorum. <laughs> Ultim yok aslında, bu adamı yenebilir miyim lan? Bu adamlar öldü. Ah be. Oğlum bizim Kai'Sa niye geri döndü lan? Bota gel. Adam Amumu ile birlikte geldi, geri döndü lan Kai'Sa. Niye öyle bir şey <laughs> yaptı bizim eleman? Oğlum yürü git lan. Bırak peşimi. Bana hasar vurabileceğini sanmıyorum.
Rampage. Double kill. Killing spree.
<laughs> Kardeşim ne oluyor? Korkuttum bir anda, öyle çıkılır mı ya? İkisini de yenerim. <laughs> Fiziksel hasar yemiyor çar ama itemleri de şey biraz.
Team has destroyed a turret. Your team has destroyed.
<laughs> O hayvan herifler ya. Adam ne güzel farm yapıyor. Öküz amımı. Yemledik serimi. <laughs> Serini şöyle beyit. <laughs> Beyitlendin. Oyun bitik ama ya zaten. Abi Ferhat de bak, ben serininkileri çalıyorum.
Dominating.
Adam anlamasın diye şey yazıyorum. Saldırı gücü oynayan bilir misiniz onu? Takımda yabancı adamı flameleyeceksen mesela support demezsin. Bu destekçi de ne yapıyor böyle ya dersin mesela, bilir misiniz? He, o taktiksel böyle adamın anlamayacağı şekilde Türkçe terimler kullanarak flamelersin. Mesela atıyorum takımda işte kim var diyelim lan? Kim var? Snowflower mesela. Snowflower'ı flameleyeceğim. Ama Furkan'a flameleyeceğim. Diyorum ki oğlum bu destekçi de neyi şey yaptı orayı ezik gibi oynadı filan mesela, anladın mı? Hani öyle. Abi bir yerden sonra anlarlar. Kelimeyi değiştirmek lazım orada. Kod adı koyabilirsin mesela. Exa Türkçe biliyor, Türk değil. Ben biliyorsa bilirsin. Ha, şifacı var bak. Şifacı fena. Şifacı desteği başta bilmiyorlar. Sonradan öğrenirlerse sıkıntı.